Bu paket aslında istihdam, sanayi ve üretim destekleme paketi olarak ismi bu şekilde. 11 ayaklı bir program, belli başlı detayları var. Belli başlı amacı tabii ki burada yatırımları desteklemek. Çünkü yatırımlar uzun vadeli büyümemiz için, Türkiye ekonomisinin büyümesi için en önemli kalemlerden bir tanesi. Yatırımların desteklenmesi de aynı zamanda tabii ki istihdamın da desteklenmesi anlamına geliyor. Zaten istihdam içinde ek destekler var bu pakette ve bunun sonucunda üretimde de destekler göreceğiz. Büyüme göreceğiz. Bunun en önemli özelliklerinden biri bu paketin bu konulara destek verirken bunun uzun vadede, Türkiye'yi sadece kısa vadede destekleyecek kalemler değil bunlar, maddeler değil, uzun vadede de büyümesine ön ayak olacak maddeler. Bu açıdan önemli bir paket olarak yorumlayabiliriz. Zaten iş dünyasının da pakete ilişkin yorumları oldukça olumlu geldi ve bu pozitif bir algı oluşturdu piyasalarda.
Hı hı. Herhangi bir eleştiri gelmedi. Enteresan, hani muhalefet tarafından gelebilirdi bir eleştiri ama biz onu da görmedik. Demek ki gerçekten yerinde ve gerekli bir paket olarak değerlendiriliyor.
Evet, stratejik olarak bakılmış birçok noktada.
Hı hı.
Bu yüzden dediğiniz gibi yerli yerinde adımlarla istihdamı ve yatırımları teşvik edecek bir paket. Özellikle dediğim gibi uzun vadeye odaklanmış olması da bu açıdan oldukça olumlu olarak görebiliriz.
Hı hı.
Kısa vadeli bir teşvik değil.
İstihdam derken şimdi Türkiye'de de işsizlik rakamları her geçen sene yükselmeye başladı. Bunun dışında kalifiye elemanların işsizliği, eğitimli gençlerin işsizliği de çok göze çarpıyor Türkiye'de son yıllarda.
Evet. Hı hı.
Bu paket kimler için iyi bir paket oldu? Şimdi kimlere bu haber müjde olarak geldi?
Hı hı.
Çünkü sadece her kesimi kapsamıyor, belli bir kesimi kapsıyor. İstihdamda hangi adımlar atılacak?
Şimdi Türkiye'nin son yıllardaki özellikle 2014'teki işsizlik oranının artmasının arkasındaki ana faktör dinamik bir nüfusumuz olması ve dolayısıyla özellikle gençlerimizin iş gücüne katılımıyla ve ekonomideki büyümeyle, son dönemdeki kalkınmayla birlikte istihdam piyasasında yer almaya çalışmasıyla ilgili bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Kısacası iş gücüne katılım arttıkça, iş gücüne daha çok kişi yer aldıkça bunun karşılığında istihdam olanaklarının da yaratılması gerekiyor.
Hı hı.
Aksi takdirde işsizlik dediğimiz olgu ortaya çıkıyor. Bu açıdan baktığımızda dinamik nüfusumuzun, dinamik iş gücümüze karşılık verebilecek istihdam olanaklarının yaratılması anlamında işte bu paket oldukça önemli.
Hı hı.
Kim bundan faydalanacak dediğimizde tabii KOBİ'lerimizin özellikle faydalanma noktaları olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Sanayimizin oldukça faydalanacağını görüyoruz. Bütün bunlar işte sanayimizin, KOBİ'lerimizin yapacağı yatırımlarla ve üretim aşamalarında istihdama da ihtiyaç duyulacak.
Hı hı.
Ve ayrıca dediğim gibi getirilen ek istihdam teşvikleriyle aslında iş gücüne katılan kesim de bundan önemli ölçüde faydalanacaktır. Bu tabii hemen bugün yarın olacak bir şey değildir ama birikimli bir şekilde faydalarını göreceğiz. İstihdamın hem canlanması hem de dediğiniz gibi bu kalifiye çalışanlarımızın bir şekilde iş piyasasında gerekli ve yeterli bir şekilde iş imkanları bulması açısından, yani aslında iş gücü piyasasıyla iş gücü piyasasında yeteneklerle bir şekilde eşleştirilme durumunun gerçekleştirmesi için de önem taşıyor.